Bir süpermarketin meyve reyonundasınız. Elinizde iki elma var. Görüntüleri aynı, kokuları aynı. Ama birinin üzerindeki o sihirli organik tarım etiketi fiyatını neredeyse ikiye katlıyor. Peki o etiket bize tam olarak ne vaat ediyor? O parayla neyi satın alıyoruz? Bu sorunun cevabı için zamanda biraz geriye gitmeliyiz. bin dokuz yüz kırklara. Bitki hastalıkları ve zararlılarıyla mücadele için üretilen kimyasallar mucize olarak tarlalara girdiğinde küçük bir grup insan doğanın dengesini bozuyoruz dedi. Organik, işte o zaman bir etiket değil, bir felsefe olarak doğdu. Yıllar geçti ve insanlar sağlıklarına daha çok dikkat etmeye başladı. Organik kelimesi bir anda popüler oldu. Talep artınca ne oldu dersiniz? Tabii ki endüstri devreye girdi. Herkes benim ürünüm de organik demeye başladı. Ama ortada bir kafa karışıklığı vardı. İşte tam bu noktada devletler dedi ki, durun bakalım kimin gerçekten organik olduğuna biz karar vereceğiz. Sonra devletler işe el koydu. Peki o yeşil logo bize tam olarak neyi garanti ediyor? Aslında üç temel şeyi. Sentetik ilaç ve gübre yok, G D O yok ve belirli toprak koruma kuralları var. Kulağa harika geliyor değil mi? Ama neyi garanti etmiyor? Daha fazla vitaminli olduğunu veya daha çevreci olduğunu her zaman garanti etmiyor. Gelelim en büyük mite. Bir numara. Organik her zaman daha mı sağlıklıdır? Evet, organik ürünlerde sentetik pestisit, yani zirai ilaç kalıntısı çok daha azdır. Bu harika bir şey. Ama besin değeri, o apayrı bir hikaye. Stanford ve Oxford gibi üniversitelerin yaptığı yüzlerce araştırmayı birleştiren dev analizler masaya konulduğunda sonuç hep aynı çıkıyor. Organik ve konvansiyonel ürünler arasında vitamin ve mineral açısından istatistiksel olarak anlamlı, yani kayda değer bir fark bulunmuyor. Gelelim ikinci büyük yanılgıya. Organik, ilaçsız tarım demek midir? Çoğumuzun evet dediğini duyar gibiyim. Ama cevap kocaman bir hayır. Organik tarımda da pestisit, yani zirai ilaç kullanılır. Tek fark bunların sentetik değil, doğal kaynaklı olmasıdır. Peki doğal demek zararsız demek midir? Ne yazık ki her zaman değil. Örneğin organik tarımda yaygın olarak kullanılan bakır sülfat tamamen doğaldır. Ama aynı zamanda topraktaki solucanlar ve yararlı mikroplar için oldukça toksik, yani zehirli olabilen bir maddedir. Gelelim o en korkutucu kelimeye. G D O. Bir yanda şeytanlaştırılan genetiği değiştirilmiş tohumlar, diğer yanda masum atalık tohumlar. Ama aslında insanlık binlerce yıldır en lezzetli ve en dayanıklı olanı seçerek bitkilerin genetiğiyle oynuyor. Buna yapay seçilim diyoruz. Peki modern G D O nedir?
O, binlerce yıllık bu sürecin laboratuvarda saniyelere indirilmiş halidir. Doğa, deneme yanılmayla bütün bir kitabı karıştırırken, bilim insanları artık gen makası ile sadece istedikleri tek bir kelimeyi değiştirebiliyorlar. İşte fark bu. Hız ve hassasiyet. Lezzet konusundan hep şikayet ederiz, değil mi? Hepimiz aynı cümleyi kurarız. Dedemin domatesinin tadı başkaydı. Peki bu sadece bir nostalji mi yoksa bir gerçeklik payı var mı? Aslında ikisi de. O eski domatesler gerçekten de daha lezzetliydi. Çünkü günümüzün market domatesinin lezzetli olmak dışında bambaşka bir görevi var. Yüzlerce kilometre yol kat etmek, haftalarca rafta bozulmadan durmak. Bu yüzden daha kalın kabuklu, daha sert ve daha dayanıklı olacak şekilde seçildiler. Bu uzun ve zorlu yolculukta lezzet genellikle feda edilen ilk şey oldu. Peki madem organik kelimesi bu kadar karmaşık, biz neye güveneceğiz? Belki de yanlış kelimeye takılıyoruzdur. Gerçek çözüm tek bir etikette değil, yepyeni bir yaklaşımda saklı, akıllı tarımda. Bu yaklaşım sentetik mi, doğal mı diye sormaz. En verimli, en sürdürülebilir ve en israfsız olan ne diye sorar. Toprağı sürekli analiz eden sensörlerle bitkiye sadece ihtiyaç duyduğu kadar su ve besin verir. Tahmin etmez, bilir. Ve bu zeka sadece devasa arazilere ait değil. Şehrin ortasında toprağa bile ihtiyaç duymadan dikey çiftliklerde filizleniyor. Gıdanın kat ettiği mesafeyi kilometrelerden metrelere indiriyor. En taze, en temiz ürün artık yanı başımızda yetişiyor. Gördüğünüz gibi asıl mesele organik veya konvansiyonel etiket savaşı değil. Asıl mesele gıdamızın hikayesini bilmek. Nerede, nasıl, kim tarafından ve ne kadar kaynak kullanılarak üretildiğini sormaktır. Gerçek devrim raflarda değil, bu sorularda başlar. Çünkü en iyi sertifika market rafındaki bir logo değil. Toprağa saygı duyan bir çiftçinin gözündeki güvendir. Gelecek, körü körüne bir etikete inanmakta değil, gıdamızın hikayesinin peşine düşerek akıllı seçimler yapmakta.